Köyün birinde yaşlı bir ressam yaşarmış. Olağanüstü güzel resimler yapıyormuş ve pahalı fiyatlara satıyormuş. Bir gün köyden bir fakir geliyor ressamın yanına. Diyor ki, ya senin durumun iyi. Neden kimseye yardım yapmıyorsun köyde? Bak fırıncı fakirlere ara ara bedava ekmek veriyor. Kasaba bakıyorsun bazen et dağıtıyor. Sen bu kadar çok para kazandığın halde neden yardım etmiyorsun deyince ressam tebessüm ediyor. Bir şey de demiyor. Sonra o adam gidiyor köyde sağda solda adamın dedikodusunu yapıyor. Bir gün ressam hasta oluyor. Kimse yanına gitmiyor. Bir süre sonra da ressam vefat ediyor. Aradan birkaç gün geçtikten sonra bir bakıyorlar fırıncı ekmek vermiyor kimseye. Kasap da et dağıtmayı kesmiş. Gidiyorlar soruyorlar. Neden fakirlere artık et, ekmek vermiyorsunuz? Onlar da diyorlar ki ya her ay başı o merhum ressam var ya bize para getiriyordu. Fakirlere ekmek verin, fakirlere et verin diye bunları söylüyordu. O ölünce para veren kalmadı, biz de dağıtamıyoruz diyorlar. İyiliğin şartı 5'tir derler. Çabuk olmalı, gizli olmalı, gözle büyütülmemeli yapılan yardım, sürekli olmalı, yerini bulmalı.